solunda Abdülkadir Parmak güzel top Ekuma cezalarına Sörlot dönebilecek mi? Sörlot! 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 Tanıyoruz. Tehlike sürüyor. Pereira bıraktı. 3 oyuncumuz var içeride. Orta kafa gol! Yan top yine yine Sörlot. Kadir Ömür kurtardı topu rakibinden. Sörlot sağında ona döndü. Sörlot sokuldu. Sörlot sayıldı. Sörlot gol pozisyonu. Sörlot! içeriye. Yaptı ortayı gol pozisyonu ve top alarda. Storic ortası kale ağzına doğru. Bir kafa ve gol. Sörlot golü. Storic mükemmel bir pas Sörlot'a. Sörlot karşı karşıya. Sir topla buluşan futbolcu Sörlot yalçadan sıyrıldı. Sörlot ceza sahasına girdi kaç kaç ki. Sörlot vuruyor ve Trabzonspor 1-0 öne geçiyor. Yaptı ortayı uzak bölgeye doğru. Bir kafa vardı parada gol. Sörlot attı. Düştürdü. Yusuf Sarı. Yusuf Sarı yaptı ortayı Sörlot. Alexander Sörlot. Şuna baktı. Sörlot'un koşusunu gördü. Sörlot ceza sahasında. Sörlot vurdu ve gol gol Sörlot. Sörlot var. Sturridge girdi. Orta. Kafa ve gol. Sörlot. Savunma arkasına yine koşu. Sörlot ceza alana girecek. Sörlot içeride döndü. Yine gol pozisyonu şut gol. Alexander Sörlot attı. Sosa. Sörlot'a. Sörlot ceza alanında. Sörlot. 12 Sörlot. Yeme. Sıyrılamadı orada rakibinden Pereira orta sarka taraf Sörlot ve gol! aldı topu. Orta, kafa, direkten döndü. Alexander Sörlot, hep direk. ortaya yöneldi. Ceza sahası içi. kontrol. Gol, gol Sörlot. Gol Sörlot. Çilerme yaptı ortasını. topu alara gidiyor gol. Alexander Sörlot atıyor. Andı, çekti soluna. Kamil Ahmet, Bakeme. Alexander Sörlot döndü, vurdu ve gol. Caner atak devam ediyor. Sol sağ, dördü sağ tarafa. Yerden bir top. Gol pozisyonu o ve gol! Trabzonspor dört oyuncuyla çıktı. Şimdi Sörlot. Sokuluyor ortaya sağlanımı. Sörlot içeride. Kaleye baktı, vurdu, gol attı. Sörlot attı. attı. kafayı Tolga o bölgede bir top kaybı Şerlot girdi araya Şerlot gole gidiyor ve gol Savunma İki oyuncuyla sıkıştırmaya çalıştığın topun olduğu bölgede Trabzonsporlu oyuncuları görüyoruz Şimdi etkili atak Şerlot vurdu ve gol Şahin <laughs> Soldan sıyrılma çabası Ekuban çok hızlı sıyrıldı Şahin Soldan Ceza alanına girdi Ekuban Basını verdi uzun bir taç geliyor. Seken top ceza alan içi. Sörlot vurdu ve gol! Sörlot vurdu ve gol! Son önünde kaldı. Alexander Sörlot döndü yüzünü kaleye. Sörlot süratli. Sörlot içeride. Sörlot! Sörlot! Son söz Sörlot'tan. Sörlot sağında. Ona doğru çıkardı. Ertuğrul kalesini terk etti. Sörlot. Ertuğrul kale boş. Sörlot baktı kaleye. Aşırttı ve nefis bir gol! Geldi topa doğru. Alexander Sörlot vurdu, köşeden ağlara yolladı. Sörlot ceza sahası içi Pereira Pereira bekledi pasını çıkardı Sörlot Sörlot Avantajı bıraktı hani pala bıyık aldı Sörlot gidiyor Sörlot ceza sahasına yaklaştı Sörlot ceza sahasında